Ya aslında bir şey soracağım. Bir ara aşırı varoş bir moda programı var. Şimdi ben kısmetse olur izlemem arkadaşlar artık bu dakikadan sonra. Bu konuya nereden geldin diye de sormayın. O varoş moda programının adını bana söyleyin. Ben kısmetse olur izlemem bu dakikadan sonra. Dediğim gibi çünkü kısmetse olurun ruhu bozuldu. Bakın, kısmetse olur izlerdik biz vakti zamanında. Ta bundan beş yıl önce. Twitch'te o zamanlar kısmetse olur izlenenler nasıl haraslanıyor? Ne varoşluğumuz kaldı, ne çingenliğimiz kaldı, ne Twitch kültürünü bozmuşluğumuz kaldı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hiçbir şeyimiz kalmadı, tamam mı? <laughs> Ama o dönem, ama o dönem biz bu işin raconunu belir- belirlemiştik. Raconu bozdunuz. Kısmetse olur izleyen dostlar. O racon bozuldu. Taraf tutulmaz kısmetse olur izlerken. Kısmetse olur karakterleri karikatürize karakterlerdir. İzlersin, gülersin, bak gülersin, asla taraf olmazsın, asla fan olmazsın. Ben fan olanlar gördüm ya chatlerde. Benim kalbim acıdı, kalbim. Mustafa Sarıgül gibi oldum. Gerçekten oldum. Şöyle sizi alıp böyle havada bir sallayıp şöyle ekrana vurasım geldi yani. <clears throat> Evet, yani bunun bir adabı, bir edebi, bir kültürü vardır ya. Nasıl rakı içen kadına şey yazılırsa, şiir yazılıyorsa, kısmetse olur izleyen, yani Pelin'le birlikte bu kısmetse olur izleyenlerin raconu da bellidir arkadaşlar ya. Ya lütfen ya. Bir çıtır kirletildi yani. <laughs> Yani çorap bir kültürdür yani bizim için. <clears throat>